Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugün dini hitabet dersimizde sohbete hazırlama usullerini sizlerle konuşacağız. Her başarının evvelinde düzenli bir çalışma ve bir hazırlık yatar. Bunu unutmamak gerekir. Kişi güzel hazırlandığı zaman sohbeti tatlı olur, hitabı güzel olur, dinleyenler mutlu olur, anlatan mutlu olur. Herkes mutlu ve mesut olur. Güzel olur yani. Ama iyi hazırlanamadı mı kendi de terler, yorulur, dinleyenler bir şey anlamaz, onlar sıkılır, kendi sıkılır. Ha, hitap etmek zor bir konudur. Yani insanı sıkan bir konudur ama kişinin hazırlığı güzel olursa rahat olur. Rahat ederse de rahat anlatır. Hitapta en güzel şey rahat olabilmek. Ne kadar çok stres yaparsa, tedirgin olursa anlatacağı şeyleri birbirine karıştırır ve böylece hem kendisine eziyet etmiş olur hem de dinleyenlere. Daha önceden mesela hazırlanan matbu metinlerle sohbet yapmaktan kaçınmak gerekir. Yani bir sohbet diyelim bir hocamız hazırlamış. Onu kaynak olarak kullanmak lazım. Onu olduğu gibi birebir aktarmamak lazım. Her sohbeti yeniden inşa etmek lazım. O cemaatin seviyesine göre, bulunduğumuz zamana göre, sohbetin süresine göre yeniden inşa etmek gerekir. Bunun için temel eserlerimizi güzel bir şekilde kaynak olarak kullanmak lazım. Yani temel eserlerde var o, mesela örneğin kalplerin keşfi konusunda sabır da var, namaz da var, hilim de var, tevazu da var. Onu olduğu gibi anlatmaktan ziyade onu kaynak olarak kullanıp biz kendi e, sunduğumuz mecraya göre, mekana göre, duruma göre or, e, tasnif etmemiz e, faydalıdır. Tabi zaman değiştikçe mesela insanların alışkanlıkları e, değişir, davranışlarında değişkenlikler söz konusu olur. E, mesela diyelim ki işte internette vakti harcamamak, sosyal medya adabına dikkat etmek diye bir konu e, misal olarak geçmiş kitaplarımızda yok. Ama bugün bunlarla ilgili çok önemli mevzular anlatılması gerekiyor. E, bunlar o kitaplardan e, alınarak, iktibas edilerek yeniden tasnif ediliyor.
Şimdi sohbetimizi hazırlıyoruz. Şu e, maddeleri yerine getirdiğimiz zaman güzel bir sohbet, güzel bir sunum, hatta yani yazılı olarak da bir çalışma yapıyorsak da güzel bir çalışma ortaya çıkar. Şimdi bunları madde madde yazalım. Birincisi, ben şimdi sohbet hazırlıyorum. Bir, yazıyorum. Birincisi, konunun başlığı. Şimdi evvela hazırladığımızın belli bir konusu olması lazım. Yani konu yok, serbest, her şeyden bahset. Öyle olmaz. Yani kim mesela hocalarımız anlattı mı her şeyden bahsediyor. Her şeyden bahsetti mi bir yöne e, yönelilmez. İrticali konuşma olmaz. Konu neyse onu güzel anlatmak gerekir. Ee, bazen kişinin kendisi sohbet konusunu seçmesini soh- e, hocadan e, isterler, hocamızdan, hatipten. O zaman da bir konuyu seçip ona göre yoğunlaşmak gerekir. Peki konuyu biz seçmemiz gerekiyorsa nasıl seçeceğiz? Ee, dinleyici kitlesinin en çok ihtiyaç duyduğu şeyleri ve gündemde olan mevzuları e, güzel harmanlayıp onu dini yönden izah edecek e, bir sohbet olması gerekir. Mesela halkımızın ihtiyaç duyduğu konular, örneğin Ramazan-ı Şerif'in mesela ilk günlerinde kurban kesmenin faziletini anlatırsak olur mu? Olmaz. Mesela okul sezonu başladığında İslam'ın ilme verdiği önemden bahsedilir. Yaz Kur'an kursları baş, yaz Kur'an kursları başladığında Kur'an öğrenmenin faziletinden. Yaz ayları girdiğinde biraz tesettür gevşeyebilir, hemen tesettürün, hayanın öneminden. İşte Çanakkale şehitleri anıldığında şehadetin öneminden, milli ve manevi günlerde ona muvafık konular e, işlenir. Yani böyle olur. Konu seçimi de bu şekilde yapılır. Mesela ülke gündemimizde olan e, konular vardır. Yani gündemle irtibatlı biraz olması lazım hocamızın konuştuğu şeylerinde. Mesela diyelim büyük bir deprem olmuş, bütün ülke sarsılmış, sıkıntı içine girmiş. Bunlar veyahut da sizin gittiğiniz ülkede böyle bir hal ol- olmuş. Şimdi burada mesela neden yardımlaşmadan, sabırdan, bir Müslümanın ihtiyacını gidermenin öneminden, kucak açmaktan, göçük altında e, ölenlerin şehit sevabı alacağı gibi konulardan bahsedilir. Şimdi böyle bir zamanda büyük bir afetin peşinden işte İslam'da ticaret hukuku dersen, yani bu şeyle alakasız olur. O gündemle e, muvafık düşmez. O zaman da sohbet yani tepkiyle karşılanır. E, halkı ilgilendiren e, mevzuları anlatmak lazım. Mesela işte e, İslam'da köle hukuku veyahut da işte cariye hukuku, zımmiler konusu e, gibi mevzular veyahut da uzlet, işte e, inzivaya çekilmek, riyazette e, olmak gibi Yani halkımızın gündeminde olmayan veyahut da uzak olan konularla insanları uzun uzun meşgul etmemek gerekir. Yine mesela hırsıza işte verilen çeşitli şer'i hükümler, şer'i cezalar, işte nikah, boşanma hakkındaki meseleler, vasiyet, rehin, hicr, e, süt kardeşliği gibi konular böyle geniş geniş, uzun uzun anlatılırsa e, bu bir fıkıh meclisine döner. Yani bunlar da anlatıldığı meclisler olur ama bir sohbet meclisinin havasından çıkarır. E, sohbet başlıkları da birkaç çeşittir. Mesela birincisi e, bilinen sabit konular vardır. Mesela ilim, sabır, tevekkül, namaz, kanaat, sıla-i rahim gibi konular sabit konulardır. Bir de ha, bunları hazırlamak kolaydır. Cami gibi ortamlarda bunlar sunulur. Bir de özel çalışma gerektiren biraz daha teferruatlı konular vardır. Mesela işte e, İslam terbiyesi ahlaka nasıl yansır? Sahabe efendilerimizin Peygamber aleyhisselamdan işte e, borç istemesi veyahut da Efendimizin e, sahabelerden borç alması e, gibi iffetteki izle, izzet, hevadaki zillet gibi konular. Veyahut da bir sahabe efendimizin mesela Hazreti Musab bin Ümeyr radıyallahu anh'ın hayatı, e, bu gibi konular mesela okulda, bir çocuk yuvasında, bir üniversitede, bir konferans salonunda veyahut da bir e, öğrencilere yönelik olan çalışmalarda biraz daha böyle hususi konular anlatılabilir. Bunlara daha özenli çalışmak e, gerekir. Şimdi birincisi neydi? Konu başlığını ya kendimiz hazırlamak veyahut da bilinen konu başlığı üzerinde durmak. Ama konumuzun başlığı olması lazım. İkincisi e, giriş bölümünü güzel bir şekilde ayarlamak. Yani ilk söylenecek sözler bakın çok önemli. Sohbetin başında, hitabın başında ilk söylenecek sözler e, yani şeyin tamamını e, etki eder. Konuşmanın tamamına etki eder. Yani ses tonu bu burada görür. Anlatım üslubunu, neler anlatacağını merak ettiği ilk bölümlere pür dikkat e, kesilir. Daha sonra bu dikkat kaybolur veyahut da e, yavaşlar. Gelişme bölümünde bu e, tabii konu teferruatlı olarak anlatılır ama güzel bir giriş yapabilmek lazım. Bunun için de güzel hazırlanmak lazım. İkincisi bu. Üçüncüsü, sohbet hazırlarken şimdi sohbetimizi inşa ediyoruz. Üçüncü madde, kelime kökü, lügat manası, ıstılah manası o konuyla ilgili. Yani bu konunun iyi anlaşılması, ilmi bir düzeyde seyretmesi, tanımını, tarifini bilmek konuyu zenginleştirir. Örneğin mesela konu gıybetse, gıybetten sakınmaksa, mesela evvela gıybet kelimesinin lügat manası, ıstılah manaları, bunların ne manalara geldiği, abdest kelimesinin mesela lügat manası nedir, ıstılah manası nedir? Bu şekilde kelimelerin e, manaları ve tanımları üzerinden de sohbete güzel bir giriş yapılmış olur.
Dördüncü e, hazırlık maddemiz ise teşri veyahut da vuku tarihini e, söylemek veyahut da yerini. Mesela e, o olay ne zaman ve nerede ilk olarak karşılaşılmış? Bu konular mesela anlatılır. Mesela namaz, oruç, zekat, hac gibi konular nerede meşru kılınmış? Bu ibadetler nerede? Mekke'de, Medine'de, nerede bu ibadetler ilk olarak ifa edilmiş? Eğer bir olaysa mesela hicret, Uhud Savaşı, işte kıblenin Beytullah çevresinin çevrilmesi gibi vuku tarihi, yani bu olayın gerçekleştiği tarihi e, vermek gerekir. Bu da o olayı zenginleştirir ve hadisenin anlaşılmasına e, iyi zemin hazırlar. Beşinci maddemiz bu konuyla ilgili e, ilgili ayetleri yazmak. Yani o konumuz gıybetten sakınmaksa konuyla ilgili Cenab-ı Allah ne buyuruyor? Konunun ayetlerini, daha sonra akabinden de ilgili hadisleri. Ayetler ve hadisler. Altıncı madde hadislerdir. O gıybetle ilgili hadisleri e, hazırlamamız gerekir. Yedinci olarak büyüklerden nakiller. Yani ayetimizi hazırladık, hadislerimizi hazırladık. Sonra da büyüklerden, yani burada sahabelerin, tabiinin, tebe-i tabiinin, Allah dostlarının, alimlerin, veli zatların o konuyla ilgili sözleri. Bunlar da tabi ayet ve hadislerin anlaşılması, iyi kavranması açısından çok büyük yardımcı olur. Yani anlatılanların etkisini artırır, tesirini çoğaltır. Bu nedenle mesela Hazreti Hasan-ı Basri, Hazreti Hasan radıyallahu anh mesela bir gence bakıp şöyle demiş. Ey genç! Şayet sen üç şeyin şerrinden korunursan gençliğin şerrinden de korunmuş olursun. Bunlar laklakının şerrinden, yani dilinin namusunu bozan şeylerin şerrinden ve midenin şerrinden korunmandır. Yani dilini muhafaza et, mideni muhafaza et ve namusunu muhafaza et, bütün şerlerden korunursun. Mesela bunlar nedir? Bu bir ayet değil, bir hadis de değil ama ayet ve hadisin öğrettiklerini veciz bir birkaç cümleyle anlatmaktır. Bunlar da konunun iyi anlaşması, anlaşılmasına sebep olur. Sekizinci dikkat etmemiz gereken şey, yaparsa kazancı ne olur veyahut da kaybı ne olur? Bunu anlatmak lazım. Yani mesela konu bir amele yapışmaksa, e, örneğin oruç tutmaksa mesela bir amele yapışmak, bu mükafatı ne olur? Yani kazancı ne olur burada? Bunu anlatmak lazım. Eğer e, bir günahtan sakınmaksa, yani örneğin hırsızlıktan sakınmaksa, o zaman da yaparsa ne olur? E, kayıpları ve zararları neler, nelerdir? Bunları e, yani hem kaybını hem de kazancını güzel anlatmak gerekir. Dokuzuncu maddemiz de e, yapmazsa kaybı ne olur?
Veyahut da kazancı ne olur? Mesela e, burada da konu bir amele yapışmaksa, yani mesela oruç tutmaksa, e, burada bir oruç üzerinden misal vererek e, oruç tutmazsa neleri kaybeder? Manevi kaybı ne olur gibi meseleleri e, güzel izah etmek gerekir. Mesela oruç tutmayan kişi e, ne kazandığını anlattık, şimdi ne kaybedeceğini anlatıyoruz. En başta Cenab-ı Allah'ın ilahi emrine kay- karşı gelmiş olur. Bu birinci kaybı. Bir diğeri, İslam'ın beş temel farzından birini ihmal ederek dinine zarar vermiş olur. İkinci kaybı. Rabbin, Rabbin emrine karşı geldim bir. Dininin temel prensiplerinden birini bo- bozmakla dinine zarar verdi. İki. Üçüncüsü, büyük günah işlemiş olur. Efendimiz Aleyhisselam mazeretsiz olarak orucun e, terk edilmesini nehyetmiştir. Bir diğeri, Rabbine karşı şükrünü yerine getirmemiş olur. Bir diğeri, çevresine ve Müslümanlara karşı kötü örnek olur. Böyle maddeleri çoğaltmak mümkündür. Eğer bir günahtan sakınmaksa, mesela hırsızlıktan sakınmaksa, burada da e, yapmazsa ne olur, kazanımları ne olur, bunu anlatmak lazım. Hırsızlıktan sakınırsa neler kazanır? Allah ve Resul'ün emrini yerine getirmiş olur. E, çalış, çalışır, kazanır, kazandıklarını helal yoldan elde etmiş olur. E, toplumda mal güvenliği tesis edilir. Hem dini hem milli bir vazifeyi yerine getirmiş olur. Toplumdaki huzur ve güven ortamı oluşur. Hırsızlıktan sakınıldığında kul hakkına girilmemiş olur. Büyük vebalden kaçınılmış olur. Helal mal yediği için ibadetlerin kabulünde de helal lokma şarttır. Bu şartı yerine getirmiş olur. Yani durup bu konuyu düşündüğümüzde, hani diğer derslerimizde de anlattık ya, konuyu tefekkür. Yani bir şeyse, konu neyse önce bunu alıp zihnimize, ben bunu yaparsam, insanlar yaparsa ne olur, yapmazsa ne olur? Bunları güzelce tefekkür ederek de biz bunları çıkarıp neticelendirebiliriz. Bu da konunun anlatılmasında ve güzel bir şekilde anlaşılmasında insanlara büyük kolaylık sağlar, büyük yardımcı olur. Yani biz işte ayet-i celile budur, hadis-i şerifte budur, Allah dostları da bunu söylemiştir. Tamam, güzel. O konuyla ilgili temel meseleleri ve ikazları anladıktan sonra şimdi kendimize özgü onu özümseme, onu içimize alma ve bir değerlendirme yapma, bir sebep-sonuç ilişkisi çıkarma ve kazanımlarını, kayıplarının ne olacağını, neler başına geleceğini veyahut da neleri kaybedeceğini güzel bir şekilde insanlara anlatırsak, onun için de güzel, önceden güzel hazırlanırsak konu çok tatlı olur, çok latif olur. İnsanlar der ki çok istifade ettik hocam, Allah sizden razı olsun. Zaten sohbetten maksat bu. Şimdi insanlar Herkes e, elinde kağıt, kalem, defter gezmiyor. Birçok insan akşama kadar çalışıyor. Akşam veyahut da hafta sonu e, haftada bir veyahut da ayda bir zamanın bir saatini ayırıp bir sohbet meclisine geliyor. Orada da dinlediği zaman güzel doyurmak, güzel bilgiler vermek gerekir. İnşallah bu sohbetlere, bu hitaplara güzel hazırlanıp güzel e, neticeler sunmayı Cenab-ı Allah hepimize nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.